Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir Belediyespor Kongresi'nde kavga çıktı. Kavgaya polis müdahale ediyor. Nevşehir Belediyespor'un olağan kongresi Nar tesislerinde yapılıyor. Kongre esnasında Rasim Arı ve Caner Demir arasında kavga çıktı. Bir anda birbirlerine giren ikili araya giren vatandaşların ve polis ekiplerinin sakinleştirilmesiyle yatıştı. Taner Demir, üye olmayanlar çıkabilir mi? Nevşehir Belediyespor'u yedirmeyiz. Madem bu takım şehrin takımı, neden zamanında sahip çıkmadınız diye bağırırken Rasim Arı ise yeterli çoğunluk yok. Kongre iptal olsun. Bu şehrin takımı sahipsiz değildir. Bu esnada tartışmaya dahil olan Caner Demir ise belediye başkanlığı zamanında sizi de gördük. O zaman neden sahip çıkmadınız dedi. Bu tartışmalar sonucu çevik kuvvet kongre alanına ablukaya aldı. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür'ün 7 ve üzerinde deprem oluşturma kapasitesi olan ve içerisinde Kayseri'nin de bulunduğu 18 ili uyarıp fay hattı üzerinde yaşayan bu illerin kaderi, üzülerek söylüyorum kaderi Maraş, Hatay gibidir açıklamalarına jeoloji mühendisi Adnan Evsen'den cevap geldi. Evsen şu açıklamalarda bulundu.
Sayın Naci Görür hocam içerisinden fay geçen 18 şehri açıkladı. Bu 18 şehrin içerisinde Kayseri'yi de dahil etti. Jeoloji Mühendisleri Odası tarafından içerisinden fay geçen şehirler projeksiyonuna göre evet Kayseri'de, Kayseri'nin içerisinden de fay geçen bir şehir. Kayseri'de aktif depremlerin olduğu bir şehir. Bu konuda herhangi bir itirazımız söz konusu değil. Ama Sayın Naci Hocam açıklamasının daha sonraki kısımlarında bu içerisinden fay geçen şehirleri sayarken buralarda deprem büyüklüklerinin 7'den daha büyük olabileceğini, akibetlerinin Kahramanmaraş ve Hatay gibi olabileceğini söyledi. Bu söyledikten sonra tabii ki ülke genelinde bir infiale sebep oldu. Çünkü 7'den büyük deprem Maraş gibi, Hatay gibi olacak şeklindeki açıklamalar, Kayseri'de de 7'den büyük daha büyük bir deprem olacağı şeklinde Kayseri halkını da huzursuz etti. Anlaşılan o ki Naci Hocama ülkemizin değişik şehirlerinden eleştiriler geldi.
Ve bu eleştiriler neticesinde önceki açıklamalarına binaen yeni bir açıklama daha yaptı. Bu açıklamasında da ya bu deprem büyüklükleriyle ilgili olarak ya ben bu şeyleri, raporları, yayınları, bu derlemeleri Jeoloji Mühendisleri Odası'nın kendi raporundan aldım, oradan aldım, oradan söylüyorum, kendimin değil şeklinde böyle bir açıklaması oldu. Halbuki biz biliyoruz ki Kayseri şehri içerisinden fay geçen şehirlerin arasında yer alan bir şehir. Ama Jeoloji Mühendisleri Odası tarafından yapılan çalışmalarda Kayseri'de 2021 yılında bir raporlama yapıldı. Bu raporlamaya göre Kayseri'nin hem aletsel dönem kayıtları hem tarihsel dönem kayıtları kayıt altına alınıp rapor şeklinde de yer aldı. Neticede de Kayseri'de muhtemel olası bir 6.5 büyüklüğünde depremden bahsediyor. Bu raporu biz zaten daha önce okumuştuk. Hocam bu konuyu gündeme getirdikten sonra bir kez daha baktık. Yanılmadığımızın farkına vardık. Jeoloji Mühendisleri Odası tarafından Kayseri şehrinin muhtemel olabilecek deprem büyüklüğü 6.5 olarak bir öngörü var. Hocam sanki burada bir dikkatsiz davranarak yani bu konuyu atlamış olabilir. Bütün şehirlerin içerisinden fay geçen bütün şehirlerin tamamında 7 ve üzerinde deprem olacağı şeklinde açıklaması çok ülke genelinde kabul görmedi. Bu kabul görmeyen şehirlerden bir tanesi de Kayseri. Kayseri şehrinin aletsel ve tarihsel dönem kayıtlarını incelediğimizde şu ana kadar gerçekleşmiş 1717 depremi, 1835 depremi, bu her iki depremde de 8 şiddetinde, Mercalli şiddet ölçeğine göre söylüyorum, 8 şiddetinde gerçekleşmeler var. 8 şiddetindeki bu gerçekleşmeyi günümüzdeki kullandığımız aletsel büyüklüklere uyarladığımız zaman 6.2 büyüklüğü yapıyor. Bu gerçekleşmiş deprem. Oda da biraz daha relax davranarak 6.5 büyüklüğüne kadar böyle bir değerlendirme yapmış ki bu Naci Hocam'ın söylediklerinden tamamen farklı. Sanki Naci Hocam buradaki ayrıntıyı dikkatlerinden kaçırmış diye düşünüyorum. Kayseri'de, Kayseri şehrini tehdit eden faylarda 7 ve üzerinde bir depremin gerçekleşmesi şu anda öngörülmüyor.
Nevşehir'de köylülerin o sıkıntısı nihayet sonuçlandı. 20 yıldır kapalı vaziyette bulunan yol açıldı. Nevşehir'in Kozaklı ilçesi Yağlıköy ve Yozgat iline bağlı Sorsavuş köylerini birbirine bağlayan fakat demiryolu geçmesi dolayısıyla yaklaşık 20 yıldır kapalı olan yol, Milletvekili Filiz Kılıç'ın girişimleri sonucu tekrardan açıldı. Köy muhtarı Bülent Cengiz demiryolu sebebiyle yaklaşık 20 yıla yakındır Yağlıköy ve Sorsavuş köylerini birbirine bağlayan yolların kapalı olduğunu ve demiryolunun diğer tarafında kalan arazilerine gitmekte zorluklar çektiğini köy sakini Murat Akyürek ile birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç'a iletilmişti. Bu durumun hemen ardından düğmeye basan vekil, bakanlığı konuya ilişkin harekete geçirdi. 20 yıllık mesele haline gelen o yolu aşmak için çalışmalar sürüyor.
Nevşehir merkezli 76 ilde gerçekleştirilen operasyonda noter vekili aracılığıyla taşıtlarla rüşvet karşılığında sahte belge düzenleyerek devleti zarara uğrattıkları gerekçesiyle gözaltına alınan şüphelilerden 11'i adliyeye sevk edildi. Avanos ilçesindeki noter üzerinden rüşvetle işlem yaptırıldığını belirleyen Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri Avanos Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla çalışma başlattı. Taşıtların cins, renk ve teknik değişiklik işlemlerinde rüşvet karşılığı 15.000 usulsüz işlem yapıldığını belirleyen ekipler 76 ilde eş zamanlı düzenledikleri operasyonlarda 234 şüpheli gözaltına aldı. 2 ay süren teknik ve fiziki takibin ardından ekipler noter vekili İsmail V ile organize çalışan MA, HB, MC, EI ve KK'nin çeşitli illerden kendilerine başvuran kişilere rüşvet karşılığında sahte belge düzenlediklerini tespit etti. Suç işlemek için örgüt kurma, rüşvet alma verme, resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme suçlarından gözaltına alınan şüphelilerden aralarında noter başkatibi İsmail V'nin de bulunduğu 11 şüpheli Avanos Adliyesi'ne sevk edildi.
Nevşehir Belediyespor'un çiçeği burnundaki yeni başkanı Taner Demir, kongre sonrası ilk açıklamayı Anadolu RTV mikrofonlarımıza yaptı. Açıklamasında Nevşehirli gençleri Türk futboluna kazandıracağını söyledi. Nevşehir Belediyespor Kulüp Başkanlığı'na seçilen yeni başkan Taner Ebubekir Demir seçildikten sonra ilk açıklamayı, duygu ve düşüncelerini yalnızca Anadolu RTV mikrofonlarımıza yaptı. Yurt dışında yaşayan Başkan Taner Demir, Nevşehir Belediyespor'a destek vermek için, Nevşehir'i daha iyi yerlere taşımak için ve Nevşehir'deki gençlerin önünü açmak için Nevşehir Belediyespor Başkanlığı'na talip olduğunu açıkladı. Başkan Taner Ebubekir Demir açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
İlk önce şöyle bir kendimi tanıtayım. İsmim Taner Ebubekir Demir, 1977 Nevşehir Kozaklı doğumluyum. <clears throat> 2000 yılından itibaren yurt dışında yaşıyorum. Kendim de sporcuyum, futboldan gelen birisi olarak Nevşehir sporumuza destek vermek için, Nevşehir'imizi daha iyi yerlere taşımak için ve Nevşehir'deki gençlerimizin önünü açmak için Nevşehir Spor Başkanlığı'na talip olduk.
İnşallah başkan olacağız. Bundan sonraki çalışmalarımız Nevşehir'deki ve ilçelerindeki gençlerimizi Nevşehirspor'a kazandırmak, Türk futboluna kazandırmak olacak. İlk hedefimiz bu. Takımımız canlandı, toparlandı. Aşağı yukarı devre arasına kadar yapacağımız maçlarda da yine bir puanlar almayı umut ediyoruz. Ve devre arasında yapacağımız aşağı yukarı 4-5 tane güzel transferlerle ilk önce takımımızı ligde tutmak bu sene için seneye çalışmalarımızda ikincilik hedefimiz. Onlarla iç içe olarak, onlara destek vererek, onların maddi ve manevi imkanlarını, olanaklarını daha iyi sağlayarak ve tesislerimizi geliştirerek onlara destek vereceğiz. Son olarak şunu söylemek isterim. Nevşehir halkına ve Nevşehir sporumuza hayırlı olsun, Allah utandırmasın derim.
Nevşehir Belediyespor'un yeni başkanı belli oldu. Üçüncü oturumu bugün yapılan Nevşehir Belediyespor'un yeni başkanı nihayet belli oldu. Rasim Arı ve Taner Demir'in oylamaya sunulduğu kongrede yeni başkanı katılımcılar belirledi. Takım üyeleri ve taraftarlar Taner Demir'in başkan olmasını istedi. Bu oylama ise Rasim Arı yaptırdı. Nevşehir Belediyespor'un kongresinde yaşanan tartışmanın ardından Rasim Arı konuşma yaptı. Yılan hikayesine dönen Nevşehir Belediyespor'un kongresindeki 3. oturum bugün yapılıyor. Nar Spor Tesislerinde gerçekleştirilen kongrede çoğunluk sağlandı ve oylama işlemlerine geçildi. Bu süreçte Caner Demir ve Rasim Arı arasında tartışmalar yaşandı. Tartışmanın hemen ardından ekran karşısına çıkan Rasim Arı önemli açıklamalarda bulundu. Rasim Arı açıklamasında şunlara değindi.
Bizim yapabileceğimiz ve yapmak istediğimiz şey Nevşehir'in kulübüne sahip çıkmak, yaşamasını sağlamak. Bunun için önemli olan bugün herhangi bir olumsuzluğa neden olmadan, bir kayyuma devredilme gibi bir mevzuya bulaşmadan, çünkü Nevşehir kayyum sistemine alıştığı için bir kayyumu Nevşehir Belediyespor kaldırmaz. O yüzden oy kullanacak arkadaşlar maalesef 200 küsürün üzerinde üyemiz olmasına rağmen 33 kişiyi zor bulduk. O da zorlayarak bulduk.
Belediyeden.
Dolayısıyla burada arkadaşlar var. Oy kullanacak arkadaşların hepsi burada. Biz başkanla belli bir noktaya vardık. Ha o başkan olmuş, ha ben başkan olmuşum veya birisi. Önemli olan Nevşehir Belediyespor'un yaşaması ve ayakta kalması. Bu şehri ortada tutan değerlerden bir tanesi. Genel şey neyse hiç uğraşmadan biz başkanlığı genel arkadaşlar diyorsa ki Rasim Başkan devam, ben devam edeceğim. Yok başkanım devam etsin diyorsa başkanım devam edecek. Biz işi bitireceğiz. Hiç kavga, dövüş olmadan birbirimize destek olarak bu süreci yürüteceğiz. Doğru mu başkanım?
Helalın var başkanım benim.
Hiçbir problem yok. Hiç problem yok arkadaşlar, öyle yani Nevşehirspor için bizim bir para kaygımız mı var? Yok. Bir ikbal kaygımız mı var? Yok. Herkes elini, bak adam ta yurt dışından geldi koydu. Biz burada zaten onu koyuyoruz. Hiçbir önemi yok. Ha kardeşim olmuş ha ben. Biz birbirimize destek olacağız. Kardeşim diyorsanız yanındayım.
Rasim Başkan diyorsanız o da benim yanımda. Ne diyorsanız ona kabul.
İki aday varsa benim teklifim şu arkadaşlar. İki aday ya da iki tane Nevşehirspor'a talipli varsa bunu güzel bir şekilde karma bir yönetim yaparak ciddi
Ona başkan karar verir veya ona bir şey diyemem.
bir eğer iki kişi bu işe talipse otursunlar konuşsunlar.
Ekibiyle ona karar verir.
Arkadaş sen ben devam edeceğim arkadaş. Hangisi daha faydalıysa o arkadaş devam etsin ama karşı tarafta varsa o karşı taraftan da karma yönetim yapılsın. Ciddi bir yönetim yapılsın.
Yani yönetimden ziyade tabii ki bir türlü bir yönetim olacak.
Bu iş güzel bir şey olsun ya.
Bir başkanlık burada, bir başkan olacak.
Tabii yani.
Ama buradaki önemli olan diyoruz ya bak, Nevşehirspor değerimiz diye. Burada yetiştirici, yarışmacı bir kulüp yapmazsak buradan kim gelirse gelsin hiçbir şey olmayacak, olmadı da şimdiye kadar. Yani bu sadece Nevşehir için konuşmuyorum. Türkiye'deki genel takımlara bakın, hepsi aynı dümende gidiyor. Yani aynı akıntıya girip de farklı sonuç beklemek aptallık olur. Ya burada yetiştirici bir kulüp olup ki mümkünse Nevşehir'in çocuklarından en az 4-5 tane çocuğun burada oynamasını sağlayarak dışarıdan da biraz takviye yaparak bu kulübü yetiştirici bir kulüp haline getirmek lazım. Çünkü sürekli para harcamakla bu kulüpler yürümez. Bakın Türkiye'deki bütün kulüpler batık durumda. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Biz burada kulübün kaynaklarını oluşturabilmek için buradan çocuk yetiştirmek lazım. Nasıl ya? Bu kadar nüfusu olan koskoca Nevşehir'de çocuk mu yetişmiyor? Kaç tane Nevşehir çocuk oynuyor burada? Bir tane yok. Sürekli para harca. Gelen topçuyu gönder, üzerine para ver gönder. Ne gelen topçu sana faydalı ne de kendisine faydalı. Burada niyet kulübümüze, Nevşehir'imize hakikaten güzel bir katkı sağlayıp bunu yürütmek. Gerisi boş. Gerisi istediği kadar Rasim Bey olsun, Taner Bey olsun, başkan ben olayım öbür olsun.
Aynen öyle.
Hiçbir şey değişmeyecek. Sadece burada bu değişikliği yapabilmek için bu sistemi değiştirmek lazım. Başka türlü olacağı yok yani. Bunu da ben size tecrübemle söylemiş olayım.
Oy kullanacak herkes burada mı? Oy kullanacak bir ben mi varım ya? Başkan?
Oy kullanacaklar bir el kaldırsın.
Oy kullanacaklar ki oy kullanıyor. Bülent abi senin oyun yok.
Yok oy dedin de ne bileyim biz de seçimde oy kullanacağız mı?
Hani belediye personel arkadaşlar nerede?
Başka kim var burada oy kullanacak? Ben varım.
Çoğunluk yok.
Oy kullanacak.
Eren senin eşofmanın mavi, sen kullanma abi.
Ne diyorsun Taner Başkan?
Adam sayısı az mı hocam?
Ne diyorsun Taner Başkan?
Başkan arkadaşların önünü aç.
Mesele Nevşehir. Ha?
Arkadaşların önünü aç.
Genel kanaat o mu arkadaşlar? Taner Başkan noktasında bir genel kanaat var mı? Bizim hiç öyle bir derdimiz yok.
Varsa elimizden geleni Nevşehir için yaparız.
Hayırlı uğurlu olsun başkan, beraber misin sen kardeşim mi?
Taner Başkan noktasında kanaati kimin var arkadaşlar?
Kardeşim, Taner benim kardeşim ya.
Tamam o zaman kardeşim.
Biz beraberiz yani.
Rasim Başkan şöyle yapalım. Şimdi bu arkadaşları hakikaten daha önce de duymuştuk ama tanımadığımız için bu arkadaşları da yani yabancı gibi gördük önce.
Gel gel.
Ama bu arkadaşlar da bu memleketin çocukları. Yani bir bunlara da bu sefer bir şans verelim, bir destek olalım da.
Böyle mi düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Olursanız
Böyle düşünen alkışlasın ki ben doğru karar verdiğimizi bilelim.
Tekrar tekrar.
Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak kasabası Bahçeli Evler Mahallesi'nden Erdoğan kızı, merhum Ali Kaya eşi Mahire Kaya 68 yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi bugün saat 2'de taziye evinden kaldırılarak toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Abdüköy halkından Kayseri'de yaşayan Mevlüt Yıldırım hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Hamdi Albayrak hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi yurt dışından getirilerek toprağa verilecek. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi halkından Türkan Akalın hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi cuma namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası Çilehane mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi halkından Kenan Yılmaz 70 yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumeleri Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.